Hani vardı ya mahallemin o güzel kızı, elini tutamadığım, yüzüne doyarak bakamadığım, duydum ki evlenecekmiş o bankacıyla. Dünyam yıkıldı başıma, şu koskoca mahalle oldu bana dört duvar, çıkamıyorum sokağa. Tesbihimi bile almıyorum artık elime. Annem anlattı, bize gelmiş anısı, çay içip laflamaya. Hayırlı bir haberdir diyerek başlamış ölüm fermanımı anlatmaya. Çok zengin bir talip var kızımda, eli ayağı düzgün, iş tutan. Elini sıcak sudan soğuk suya değdirmeyecek bir adam diye bahsetmiş bizim lavuktan. Hafta sonu istemeye geleceklermiş. Anamın yüzü düşmüş benim gibi bir hayırsız evlattan. Onu görürüm diye saat 7 dedim mi tam o köşedeyim. Kimseler bilmez köşe başı sevdalısı değilim. Mavişimin vurgunuyum. Yine akşam 7 suları çıktım köşeye, bekliyorum onu. Bir iki sigara yaktıktan sonra sokağın başında gözüktü yine. Nasıl da salınarak, içimi yakarak geliyor bana doğru. Hayal kurmadan önümden geçtiğini izlemek kolay mı? Yine daldım gittim. Tam geçerken gözlerimden tokası düşüverdi ayaklarıma doğru. Eğilip aldım. Bir gayret vereyim ona dedim, adı düğümlendi boğazıma. Seslenemedim. Bunca yıl konuşamamışım ki deli yüreğim bir onda durgundu. Yetmedi yine. Yarı yolda bıraktı cesaretim. Ama koydum kafama. Evlenmeden son bir kez konuşup onunla söyleyeceğimi sevdiğimi. Koydum tokasını cebime, koştum hemen Ahmet'in yanına. Aşağıdan bağırdım. Gudubet karısı çıktı cama. Yok, daha gelmedi işte dedi. Eve geri döndüm. Gelmişti ölüm fermanımın imzalanacağı o gün. Akşama kadar yedim durdum kendimi. Akşam olunca saldım sokağa yürümeyi unutan ayaklarımı. Ne göreyim, akşam için alışverişten dönüyor Mavişim. Yanında anasıyla. O bakkala girdi, anası da eve. Evlerine 5-10 metre yakında bekledim çıkmasını. Girerken tam eve, kestim yolunu, düştüm tam önüne. Tebessüm etti, buyurun diyerek baktı. Kala kaldım, zar zor döküldü dudağımdan. Evleniyormuşsun. Evet diyerek cevap verdi. Biraz durdum. Sana söylemek istediklerim var dedim, dinliyorum dedi. Tokasını çıkarttım cebimden, ona uzattım. Madem gidiyorsun artık buralardan, bil istedim. Çocukluğumdan beri hep bu köşe başındayım. Seni oyun oynarken izlemek için. Büyüdüm, hala bu köşedeyim. İşten gelirsin de seni görürüm diye. Ben çocukluğumdan beri seni sevdim Mavişim. Madem gidiyorsun bil istedim. Misketleri sevmedim. Tesbih boncukları daha çok ilgimi çekti. Saklambaç oynayamadım. Ben insanlardan saklanmak zor geldi. Ama seninle hep oynadım bu oyunu.
Sakladım çocuksu yüreğimi. Seni seviyorum Mavişim. Madem ki gidiyorsun bil istedim. Elini bir kere tutamadım ya. Saçını bir kere okşayamadım ya. Olsun be güzelim, sen de git, canın sağ olsun dedim ve arkamı dönerek giderken seslendi. Delikanlı, camdan seyrettim eve girdiğimde köşe başındaki o hallerini. Sen gelince sokağın başına utanır oyun oynayamaz kaçardım hemen merdivene. Ben seni sevmedim delikanlı ama hep geleceğin günü bekledim. Belki gelirsin diye. Bugün geldin sen delikanlı. Gidiyorum ben ama neden bugüne kadar gelmediğini düşünerek gidiyorum. Gelmedin ya, olsun. Senin de canın sağ olsun. Senin de canın sağ olsun. Sanki konuşmadı, konuşmadı da bir şarjörü boşaltıverdi üstüme. Öldüm Mavişim, öldüm. Seni severken senin için öldüm. Olsun be güzelim, canımız sağ olsun. Seni severken senin için öldüm. Olsun be güzelim, canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun.
Elini bir kere tutamadım ya, yüzüne doyarak bakamadım ya, saçını okşayıp koklamadım ya. Olsun be güzelim, canım sağ olsun. Elini bir kere tutamadım ya, yüzüne doyarak bakamadım ya, saçını okşayıp koklamadım ya. Olsun be güzelim, canım sağ olsun.